Kerem'den derinlemesine pas. Ömer tekrar Kerem'e döndü. Gol pozisyonu. Vurdu ve gol attı. Kerem attı. Genç oyuncu 3-0. 3-0 oldu maçın sonlarında. Genç oyuncu oyuna gir. Bir orta daha. Kafa vuruşu. Ertuğrul ikinci hamle gol. Top ağlarda. Galatasaray 1-0 yakaladı Kerem'le. 9. dakika. Ve Süper Lig'de.
Donk. Donk'tan Kerem'e. Kerem karşı karşıya. Kerem vuruyor. Top ağlarda gol. Kerem top ağlara gönderdi. 90 artı 2. dakika.
Halil iyi döndü. Halil Dervişoğlu pasını da aktardı Kerem'e. Kerem vurdu. Direkt ve gol! Halil Kerem işbirliği. 19. Taylan. Şimdi Kerem ceza sahasında. Kerem'in şutu ve gol! Kerem Aktürkoğlu. İşaret verildi. Kerem geliyor. Kerem ve gol! Kerem ve hat-trick. Kerem Aktürkoğlu. İzmir'de gece.
Berkan tek top. Kerem gol pozisyonda, Kerem vur ve gol geliyor. Kerem Aktürkoğlu atıyor. Kerem'in golüyle Galatasaray bir kez daha öne geçiyor. İşte Kerem. İşte yine
Kerem güzel döndü. Kerem savunmadan sekti ve gol! Kerem golü attı, bir anda döndü vurdu. Galatasaray golü buldu.
Morutan düşüncesi, Morutan önünde buldu. Vurdu Ertuğrul. İkinci gol şansı top ağlarda. Kerem attı. Kerem attı, 2-0. Fark 2'ye yükseliyor. Dakika 38. 6 dakika içinde 2.
Harika top Kerem, gole gidiyoruz. Kerem Aktürkoğlu ve gol! Geliyor! Geliyor o gol! Karşılaşmada 82. dakika Galatasaray Moskova'da öne geçiyor. Kerem Aktürkoğlu.
Pası harika. Kerem topu aldı. Kerem karşı karşıya. Kerem ve gol! 73. dakika Kerem Aktürkoğlu. Harika bir pas Sofya. Morutan şimdi pası Kerem'e. Kerem ve gol! 16. dakika Kerem'in golü. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın genç yıldızı öne geçiriyor.
Oyun devam ediyor. Yerde kalmıştı Veysel. Kerem şut pozisyonu. Kerem! Kerem'den olağanüstü bir gol. Harika bir gol Kerem. 52. dakika 2-0. Farkı 2'ye yükseltiyor bu golle.